Pandemiyle başlayarak deprem sürecinde zirveye ulaşan Gaziantep'in sorunları özellikle yerel basını çok ciddi olarak etkilemişti. Gazeteler çıkartılamaz duruma, basın kendi kiralarını ve vergilerini ödeyemez duruma gelmişti. Ne yazık ki iktidarın da baskısıyla ulusal basının, yandaş basının desteklenmesi, yerel basının göz ardı edilmesiyle çok ciddi ekonomik krizleri hep beraber yaşadınız. Biz de işlerin takipçisi olduk. Mevcut iktidarın anlayışı benden olmayan bertaraf olsun. Bunu birçok arkadaşımızla sizlerle konuştuğumuzda dile getiriliyor. Ama maalesef çok sesli olarak dile getiremiyoruz. Çünkü çok ciddi olarak üzerinizde baskı olduğunu biliyorum. 14 Mayıs sonrası 13. Cumhurbaşkanımız, Başbakanım, Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığında yerel basının ciddi olarak destekleneceği vaadinde bulunmak istiyorum. Bu destekler kira yardımından tutun da stajyer öğrenci çalıştırmasına kadar, SSK primlerine kadar, vergilendirmeye kadar birçok çeşitlendirmeler var. Bunların size burada sözünü veriyorum. İnşallah 2024'te yapılacak yerel seçimlerde de Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarımızda basına eşit şekilde hak ettiği değeri vererek destekleyeceğiz.